Saygıdeğer Emine Erdoğan hanımefendi, Sayın Bakanım, Sayın Valim, Sayın Kalyon Holding Yönetim Kurulu Başkanı Cemal Kalyoncu ve eşi, değerli misafirler, kıymetli basın mensupları. Faaliyet gösterdiği tüm iş alanlarında katma değer sağlamak için çalışan Kalyon Holding'in kültür ve sanat etkinliklerinin bir parçası olarak gerçekleştirdiği Kalyon Kültür'ün açılış törenine ve Ahmet Polat'ın eseri olan Kökler sergisine hoş geldiniz diyorum ve saygıyla sizleri selamlıyorum. Kalyon Kültür, kültür ve sanat üretimlerini destekleyecek ve bu konakta artık sergilere, çeşitli söyleşilere, müzik dinletilerine, sanat alanında pek çok etkinlik ve organizasyona da elbette ev sahipliği yapacak. Şimdi efendim kurdele kesimi için saygıdeğer hanımefendiyi sahneye davet ediyorum.
Kültür hayatına katkıda bulunması dileğiyle emeği geçen herkesi tebrik ediyorum. Hayırlı olsun diyorum inşallah.